Isotank Central'dan e, Adem Bey ile birlikteyiz. Adem Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Fuarla ilgili neler düşünüyorsunuz, ne söylemek istersiniz? Petroleumla ilgili hislerinizi alabilir miyiz?
E, petrol konusunda çalışmalarımız e, bundan e, dört yıl öncesine dayanıyor. Evveliyatında da biz likit nakliyat konusunda uzmanlaşmış bir kuruluşuz. Firmamızın e, mottosu da e, likit nakliyat konusunda bir merkez olmak e, iddiasıyla yola çıktık. Dünyanın bir numaralı şirketlerini e, Türkiye'deki sanayicinin ayağına getirerek Türk insanına hizmet etmeyi, bu ürünleri Türk e, sanayicisinin önüne sermeyi planlıyoruz.
Peki firmanızdan ve e, kendinizden kısaca bahseder misiniz bizlere?
E, tabii ki ben e, İstanbul doğumlu bir Türk vatandaşıyım. İstanbul Üniversitesi'nde e, iktisat e, okudum. Daha sonra e, denizcilik sektörüne girerek e, konteyner taşımacılığı, limancılık, acentalık, bütün kargo ile alakalı tüm departmanlarda e, bulundum. E, daha sonra da e, yirmi yıl kadar önce e, bir Fransız firma olan Eurotainer'ın e, temsilcisi sıfatıyla e, likit konteynerler e, alanında uzmanlaştım. Hem Türkiye'ye hem de Arapça konuşulan coğrafyaya bu konteynerlerin kiralama hizmetleriyle işe başladım.
Peki e, firmanızla ilgili yenilikler düşünüyor musunuz? E, nasıl bir yenilikler olacak? Ar Ge çalışmalarıyla ilgili neler söylemek istersiniz?
E, temel anlamda biz bir dış ticaret ve nakliyat firmasıyız. Lojistik hizmetlerimizle e, Türk sanayicisinin hizmetinde e, alternatif ürünleri, kaliteli ürünleri Türk e, kullanıcısının e, emrine amade kılmak için e, yabancı üreticileri ülkemize davet ediyoruz. Nihai hedefimiz e, bu e, temsilciliğini yaptığımız üreticilerin e, Türkiye'de yatırıma teşvik etmek, e, Avrupa'daki fabrikalarının bir kopyasını e, Türkiye'deki e, sanayi bölgelerinde e, başlatmak ve e, kendi e, gençlerimize e, istihdam imkanı e, sunmak. Amacımız bu anlamda e, genel anlamda e, likit nakliye konusunda gerek e, araçların gerekse ekipmanların üretildiği bin kişilik bir organizasyon haline gelmek.
Çok teşekkür ederim. İyi fuarlar dilerim tekrardan.
Teşekkür ederim. E, size de başarılar dilerim.